Hayat ve Yaşam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yavru bıldırcınlarımı çekiyorum. Yaklaşık 3 hafta oldu yavru bıldırcınlarım. Bayağı güzel geliştiler. Cinsiyetlerini şu anda bilemiyorum. Biraz zor. Bunlar çünkü beyaz beyaz renkliler. Ötekilerde gene anlaşılıyordu. Bunlarda daha tam anlaşılmıyor. Bıldırcınlarıma yem yaptım. Karışık özel yem yapıyorum arkadaşlar. Ben kendim alıp makinede incelterek bunlara kendim yem hazırlıyorum ve güzel de geliştiler. Bu benim ilk deneyimdi, bıldırcın yumurtasını makinede çıkartıp ve yavruları büyütmek. Güzel de oldu. Yavrularım çok güzel geliştiler. İnşallah bakalım ne zaman yumurta edecekler. Onların yumurtasını bekleyeceğim. Bakalım kaç günde yumurtaya gelecekler. Kanalıma abone olun, beni takip edin. Size hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.